Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Forager'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ortalıkları temizledim, ortalığı. Her yeri yaptım. Çantamızda yer kalmadı. O yüzden hemen şey yapacağız. Çeliği yapacağız. Onun için birer tane daha gerekiyor. Hemen halledelim. Demir külçesini hemen halledelim. Umarım alabiliyoruzdur. Hepsinden bol bol arkadaşlar, bol bol var arkadaşlar hepsinden. Kaç tane var elimizde? Çelik bir tane var. İki tane olacak. Birer tane daha yapsam olur yani. Bir an önce ortalığın rahatlamasını istiyorum arkadaşlar. Sen de artık yeter ha. Bu yaptığımız kazma gerçekten işe yaradı yani. Can kurtarıyor. Boş yerimiz var mı? Var. İki tane var. Başka boş yerimiz var mı? Şunu sileceğim mecbur. Bazı fedakarlıklar gerekiyor. Kömür var, kömür. Alalım şunları. Sildiğim şeyi geri mi aldım ben hayatıma? Şöyle hemen. Şurayı da hemen temizleyelim. Buraya kuracağız arkadaşlar. Şu 3 level hemen vereceğiz sizle beraber. 3 level aldım. Buradan mı yapılıyordu? Yok, pardon. Bakalım. Çiftlik değil. Ekonomi. 10 tane tuğla gerekiyor. Demirim, kömür şeyimiz çok, taşımız çok. 10 tane şöyle yapalım. Evet. O sırada da şu şeylerimizi verelim, becerilerimizi. Önce ben kılıç açmayı istiyorum. O kılıcı bir açalım. <coughs> Savuşturmuş açıyorum. Geç. Bunu boş ver. İmha. Bu neymiş? Puzzle'ları açalım bu. Şu bankayı bir açacağım arkadaşlar. Bunun şey olduğunu düşünüyorum. Koyduğum zaman belli bir aralıklarla size para veriyor. Eşya satarken XP kazan, çantadan atılan eşyalar. Bu ne demek? Atılma yerine hemen satılır. Böyle hemen mahzene gönderilebilir. Mahzenlerde kilitli yuvalar olabilir. Şunu açalım. Yok yani şu anlık gerek yok. Önce bunu açalım. Para gelmesi iyi bir şey tabii. Yok.
Ha, aha, tamam doğru. Bankayı açtığımız iyi olmuş. Otomatik para üretecek. Ne güzel. Şunu yiyelim. Şuradaki şeyleri yiyelim hemen. Tamam. Hoppala. Aynen. Hemen inşaat, ekonomi, banka. Güzel. Bankadan da yapalım. Şöyle mahzen şuraya. Tamam. Umarım düşündüğüm şeydir. Çok güzel. Evet, çok güzel. Şunları koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Şunlar falan. <coughs> Boğazımda da bir gıcık var bugün, anlamadım. Başka ne koyabiliriz? Şunu koyabiliriz. Evet, biraz daha rahatladı. Yakın zamanda birkaç tane daha yaparız. Gel buraya. Etraftaki şeyler yok olmuyor diye biliyordum ama yok oluyor galiba. Yok, yok olmamış, tamam. Güzel. Toparlayalım bunları da. Buna da para hiç veresim yok ya. Anam iki vurmada gidiyorlar bunlar artık. Bu tabi orada mı kalmış? Hoppala, şunları da hemen yemek yapalım. Evet. Sonraki hedefimiz ne acaba? Yine bir yerler açmak olacaktır. Onun için yine para gerekiyor. O yüzden de şuraya banka kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yok. Bankayı yakınımıza kuralım. Buraya değirmen kurduk. Buraya mahzen attık. Bankayı da buraya atalım o zaman. Şurayı hemen çiftlikten şundan dolduralım. Güzel. Şimdi inşaat ekonomikten efektle diyelim. Bunu yapacağız. Bir sonraki yerimiz ne? Bakalım ne kadarmış. Burası 350. 560. Burası 350'lik.
350 yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Şimdi bir tane çelik gerekiyor. Onun için iki tane, değil mi? İki tane altın gerekiyor. Hazır 35 tane. Hepsini yapsak mı ki? Şu anlık 12 tane yapsak yeter. 12'şer tane yapalım. Tuğladan da 20 tane. 19 tane gerekecek. Aa, şeye gerek yok. Aynen. <coughs> Demirden 12 tane yapmamız gerekiyor. 2 tane yapsak yeter. Güzel. Evet. Banka yapıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Yer düzenlemesine falan uğraşacağımı zannetmiyorum. Ama 20 tane tura da zaman alacaktır. Bir şey vuruyor ya. O 20 tane turla yaparken etraftakileri kıralım biz de arkadaşlar. Video dışında çok da zorlanmam bu şekilde ben de. Çok zor oluyor video dışında arkadaşlar. Yani inanın. Tuğladan 19 tane yeterli. Güzel. Başarım elde ettik. Bu da bir başarı. Çiçeklerinizi almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bazen arada bir yanlışlıkla kaçıyor ama. Şu anlık dursun. İleride lazım olacağı zaman. Yine mi doldu ya? Para geliyor artık yani, satmaktan çekinmiyorum. Güzel. Yerdeki adamlar ihtiyacını gideriyor. Ben onlara satarak para kazanıyorum. Çok güzel. Sırf bunun yüzünden taşların hepsini satabilirim yani. Bakalım. Vazgeçtim. 1 dolar ben niye satacağım ki? Ne gereği var? Evet. Büyük ihtimalle bitmiştir. Bu yıldırım nesnelere zarar mı veriyor? Evet. Şöyle hemen yukarıya gidelim ve kuralım. Lan hemen doluyorsunuz siz de ha.
Hemen inşaat, ekonomik, banka. Bat. Güzel. Bir sonraki yapacağımız ne olabilir? Şu anlık balista yapabileceğiz ama onun için de obsiden gerekiyor. Obsiden zor iş. Tam güzel. Video dışında tam kasmalık bir şey ama. Ya susun siz de şimdi parçalarını arayacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.